Robotlar da robotlar. Robotlar şöyle geliyor, işlerimizi böyle elimizden alacaklar, dünyayı şöyle ele geçirecekler falan filan. Peki nerede bu robotlar? Salgında ne yaptılar mesela? Gerçekten işe yaradılar mı? İnsanlığın bu olağanüstü mücadelesinde herhangi bir işin ucundan tutabildiler mi gerçekten de? Mesela İtalya'da hastanelerde kullanılan bu robot bir hasta bakıcı görevi gördü. Elbette ki bir hasta bakıcının yetkinlikleri düşünüldüğünde şimdilik oldukça sınırlı bir metal yanından bahsediyoruz. Ama bu robot sayesinde hastaların ateşi, kan basıncı ve oksijen doygunluğu uzaktan ölçülebildi. Hasta odası uzaktan izlenebilirken bu robotlar hastaların teslimatlarını da yaptı. Böylelikle sağlık çalışanlarının hastalığa yakalanma riski azalmış oldu. Bazı robotlarsa hastanelerin ve kamusal alanların dekontamine edilmesini üstlendi. Dikey olarak dönen bir çift büyük floresan ışığa benzeyen bu robot, hastaneyi ultraviyole ışınlarıyla dezenfekte ediyor. Bu amaçla çok sayıda robot dünyanın farklı yerlerinde kullanılırken doktorlar pandemi sonrasında da robotların kalmasını istiyor. Peki başka ne işe yaramış olabilirler? Tahmin edeceğiniz gibi teslimat. Bu robot Çin'de karantinaya alınan 16 katlı bir otelde teslimat hizmeti verdi. Bu ise bir hastanede bulaşıcı numune testlerini ve karantina malzemelerini taşımak için oldukça yoğun kullanıldı. Peki robotlar başka ne yaptılar? Dronları da robottan sayarsak, Wuhan'da rekor sürede inşa edilen hastanenin şantiye alanının aydınlatılmasında 6 drone sürekli kullanıldı mesela. Bir de böyle eğlenceli görüntüler vardı. Muhtemelen burada anlattıklarımızdan çok daha fazla robot salgın sırasında benzer işlerde kullanıldı. Ama salgınla mücadelede bir fark yarattıkları pek de söylenemez. Covid-19 bize bir kez daha gösterdi ki robotlar işlerimizi almaya değil, bizim yapmamamız gereken işleri yapmaya geliyor. Pandemi sonrasında da robotik çalışmaların momentumu devam ederse, geliştirilmekte olan robotlar gelecekteki felaketlerde gerçek bir fark yaratabilirler.